Oh yeah, oh yeah. Benim adım Tarık, benim adım Tarık. Oh yeah, oh yeah, benim adım Tarık. Benim adım Tarık, ben bir köpeğim. Hav hav yaparım ve bol bol severim. Hav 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 yaparım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım. Sizi ısırırım, sizi ısırırım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım. Sizi ısırırım, sizi ısırırım. Bana kemik vermezseniz sizi ısırırım. Ben bir köpeğim, ben bir köpeğim, ben bir köpeğim. Oh, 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 oh. Otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil 3 saniye vesikaya yeterli. Ah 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 ah. Ben bir ineğim, mö mö mölerim. Ben ineğim, mö mölerim.
Tamam Tarık, tamam, kes şarkıyı, tamam, ne hale soktun kendini ya?